Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mısır patlatacağım. Öncelikle tenceremin altını açtım. Tencerem ısınsın diye. Yarım çay bardağı ben sağlıklı olsun diye zeytinyağı kullandım. Siz dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve büyük bir çay bardağı da mısırım var. Daha sonra mısırımı da ekledikten sonra üzerine tuzu siz ne kadar seviyorsanız ona göre atarsınız. Ben bir tatlı kaşığı atacağım biraz tuzlu olsun diye. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuzu attıktan sonra tuzu her tarafa karışsın diye mısırlarımı bu şekilde böyle karıştırıyorum. Mısırlarımı karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp mısırlarımın yavaş yavaş patlamasını bekleyeceğim. Mısırlar böyle yavaş yavaş patlayınca böyle çok güzel oluyor. Böyle tencere bir de cam olduğu için daha çok belli oluyor böyle çarptığı, nasıl patladığı. Biz küçükken annem şey yaparken, mısır patlatırken izlemesini çok severdik. Çok hoşumuza giderdi. Böyle mısırlar çarpıyor falan. Kardeşimle şey yapardık, bakardık böyle tencerenin başında beklerdik. Bazen de babam da şeyde severdi, elekte severdi. Annem ocağın üstünde elekte yapardı. Elek dediğimizde böyle saplı, her taraf böyle metal olan, bizim orada Kırıkkale'de elek derler. Annem küçükken babam sevdiği için elekte yapardı. Abim, ben, kardeşim de yağda sevdiğimiz için biz de yağda yapardık kendimize. Gayet güzel olurdu. Keyifli günlerdi. Mısırlarınız patlamaya başladıktan sonra böyle yağını tuzunu her tarafa karışması için de şöyle arada bir böyle tencerenizi bu şekilde sallarsanız iyi olur. Mısırlarım patlamaya başladı. Şu an galiba tenceremin kapağı nemlendiği için çok görünmüyor ama sesi geliyordur. Gördüğünüz gibi mısırlarım patlamaya başladı. Çok da güzel patlıyorlar. Böyle pat pat sesleri gayet güzel ve eğlenceli. Mısır özellikle kışın daha çok böyle akşamları televizyon izlerken iyi gidiyor, yeniyor. Sinemaya gidildiği zaman da tabii keyifli oluyor mısır yemesi. Ama kışları böyle daha fazla yeniyor sanki. Daha çok böyle lezzetli oluyor kışları gibi geliyor insana. Bilmiyorum yani ben kışın daha çok patlatıyorum mısırı.
Evet, şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Yani bir çay bardağından kocaman bir tencere mısır çıktı. Tabii bu mısır bize fazla. Ben bu kalan mısırlarımı şey yapıyorum. Saklama kabımın içerisine alıyorum. Kapağını da güzelce sıkıca kapatıyorum hava almayacak şekilde. Ertesi günde yani böyle çok rahatlıkla tüketebilirsiniz kalan mısırınızı. Çünkü gayet lezzetli oluyor ertesi günde kaldığı zaman. Hiçbir şey olmuyor. Bir yumuşama da olmuyor. Eğer saklama kabınız hava almıyorsa bir sıkıntı olmaz yani. Gayet güzel olur, göreceksiniz. Hem de kolay oluyor yani iki kere mısır patlatmak da zorunda kalmıyorsunuz. Bir gün yapıyorsunuz, iki gün boyunca yiyorsunuz. Şu an patlama sesi durdu mısırımın. O yüzden ocağımın altını kapatıp kabımın içerisine alacağım. Mısırım patladı. Gördüğünüz gibi kabın içerisine de koydum. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.